Lillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin vel cenneti lil muvahhidin ve la udvane illa alaz zalimin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve ihdini ve ihdina ilel hakkı ve ilel affı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketi hatmil Kur'anil azim ve bi hürmeti habibike ve resuluhun nebiyyül kerim. Ve'afu anna ya kerim, ve'afu anna ya rahim. Ve'fir lena zunubena bi fadlike vücudike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbel Alemin, kemal edeple okumuş olduğumuz Yasin-ı Şerif'i ve Sure-i Celileleri ve yapmakta olduğumuz duayı noksan ile birlikte dergâh-ı izzetine kabul ve makbul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i bu hane sahibinin ve burada bulunan cemaatimizin ölmüş analarımızın, babalarımızın, ebelerimizin, dedelerimizin, kardeşlerimizin, eş ve dostlarının ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Amin diyen dillerimizi nâri cehiminden azat eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin. Bizler de bu fani dünyadan baki dünyaya göç eylediğimiz zaman bizlerin de böyle peşimizden mübarek gecelerde Kur'anlar okuyup dualar yapacak nesiller yetiştirmemizi nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i bizim de gideceğimizin ruhun makamına da hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, cümlemize son nefesimizde iman ve Kur'an nasip eyle ya Rabbi. Kelime-i şehadetle ruhumuzu teslim etmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, bizlerin burada toplanmamıza sebep olan hane sahiplerinin kalplerinde olan muratlarını hasıl eyle ya Rabbi. Ve burada bulunan cemaatimizin de kalplerinde olan muratlarını hasıl eyle ya Rabbi. Cümlemizi doğru yoluna hidayet eyle ya Rabbi. Cümlemizi doğru yolundan ayırma ya Rabbi. Peygamberimizin şefaatine cümlemizi dahil eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, cümlemizi her türlü belalardan, kazalardan, günahlardan hıfz-ı muhafaza eyle ya Rabbi. Cümlemizin dertlerimize devalar, hastalarımıza şifalar, borçlarımıza edalar ihsan eyle ya Rabbi. Huzurlu, sağlıklı, sıhhatlı olarak yaşamamızı, geçinmemizi nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Cümlemize hayırlı bol kazançlar, kazançlarımıza bereketler ihsan eyle ya Rabbi. İslamiyet'i dünyaya hakim kıl ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i evliyalarına, ulemalarına, şühedalarına, şehitlerin ruhlarına hediye etsen vasıl eyle ya Rabbi. Bütün peygamberlerimizin ruhu için, Hazreti Muhammed'in Mustafa sallallahu teala aleyhi Efendimizin ruhu için, hane sahibinin hayrının kabul olması için, kalplerinde olan muratların hasıl olması için, Allahü Teala'nın rızayı şerifi için, Hak Celle ve Alel Fatiha.